Hayırdır lan kardeş? Sen de hayırdır kardeş. Ben ne yapayım ki? Yaramaz mısın sen? Yo. Sağ sola hemen acil gel, acil gel çabuk. Ne oldu Ederson, bir şey mi var? Evet, sana söylemeyi unutmuştum. Ne? Unutma tamam. Olur. Öptüm be. Bana iyi davran tamam mı? Tamam. Siz nereden geldiniz? Bilmem ki. O hikayenin ismi sakın doğru söylemeyi unutma. Tık tık tık. Kim o? Benim. Hoş geldik kanka. Hoş bulduk. İstersen bana su verebilir. Tamam, su vereceğim. Son sözünü söyle tamam mı? Tamam. İsmin ne? İsmim Alvarez. Uy, doğru söylüyorsun ya. Akıllı bu Alvarez. Çabuk gel suyu ver. Tamam ya al. Aferin. Suyun.